Tabii ki. E, Dasal esasında eski kökleri olan Altınay'dan e, süre gelen e, U A V alanında uzman bir firma. Geçen sene de bildiğiniz üzere Aselsan'la ortaklık yapıldı. Ve e, bundan sonra da e, söz verdiğimiz üzere ürün gamımızı bu İDEF fuarına Mayıs ayında da olsaydı bu şekilde olacaktı. E, oldukça geniş bir e, görev e, sistemleri ve oldukça geniş bir platform e, ekseninde gösterme fırsatı bulduk. Bizim Mayıs ayı içerisinde de e, planladığımız e, bir e, yangın söndürme e, entegre üçlü sistem platformu vardı. Bunlar e, başlangıçta gözleme ve takip, ondan sonrasında önleyici söndürme ve en sonunda da daha etkin söndürme e, olmak üzere üç ayrı gruba ayrılıyordu. Burada e, arkamızda görmüş olduğunuz ürün e, bunlardan bir tanesi. Albatros platformu üzerinde özel tasarlanmış e, sensörlü e, <laughs> yangın bombaları taşıyan ve bunun haricinde bu bombalardan yirmi dört adet taşıyan ve bunun haricinde sağda on altı, solda on altı olmak üzere otuz iki adet yangın lançeri taşıyan, fişeği taşıyan bir sistemden oluşuyor. Dolayısıyla aynı anda birden farklı tarzda e, önleyici söndürmeye destek verebiliyor. Bombaların sensörlü olmasının avantajı şu: e, bilinen yangın bombaları e, bom, e, yangının merkezine geldiğinde oranın yüksek sıcaklığından dolayı etkisiz olamayabiliyor. Fakat biz e, havada olan yüksekliğimizi hesaplayıp aşağıdaki ağaçların da yüksekliklerini ve yangın alevini hesaplayıp mesela yirmi metre ise yirmi üç metre üstünde patlatıp orada rezidansların içerisindeki şemsiye gibi söndürme sistemlerine benzer bir şekilde bir havayı boğabiliyoruz. Bu da beş dakika kadar o bölgede soğutma ve yangını önlenme, ön, e, engelleme e, etkisi yaratıyor. Bu da bizim itfaiye erlerimize çok büyük bir zaman kazandırıyor. Bunu beş dakika içerisinde bulunduğumuz lokasyona göre tekrarlı e, şeyler yaptığımızda erler gelene kadar o bölgedeki e, söndürme ve soğutma çalışmasını kendimiz de gerçekleştiriyor olabiliriz. E, bunun haricinde orta boy e, sınıfında burada esasında e, drone avlayan drone ve e, silahlı İHA olarak, SİHA olarak gördüğünüz sınıfında altı farklı e, yangın söndürme versiyonu var. Bunlar e, klasik on iki kilogram K K T tüp taşıyandan on ikili yangın bombasına, toplu atan, seri atan, sıralı atan. Çünkü kamera sistemlerimizde yangının izini ve oradaki rüzgar seviyesini, rüzgar yönünü e, sensörlerimizle hesaplayabiliyoruz. Ve ona göre yangının tersi yönde ya da onun çevresini saracak şekilde atışlar yapabiliyoruz. Burada bir başka e, konuda kablolu sistemler. E, özel e, iş ortaklarımızla geliştirilecek olan e, tanker araçlardan, bunlar panzer olabilir, bildiğimiz itfaiye araçlarının e, derivatifleri e, olabilir. Kablolu bir şekilde yükselip e, diğer e, belli araçların, arazi araçlarının dört çarpı dörtlerin ulaşamadıkları yerlere paletli araçlarla gidip orada e, kablolu sistemle enerjimizi aracın içerisinden almak suretiyle aracın üstünden altmış ila yüz metre arasında yükselerek bir e, yüksek tower, yani kule kule oluşturmak kaydıyla orada e, yine e, sıvı, sadece su değil, istenirse kaf denilen sudan bir bölü yedi oranında e, daha fazla, daha az e, yoğunluğa sahip e, söndürücüler kullanarak da bu yangınların ya da ön tarafta bulunan ağaçların arkalarının soğutulması, bu şekilde yangının genişletilmesini engellemek için planladığımız ürünlerimiz var. Yoksa biz çok iddialı değiliz. Yangın e, uçakları bile tonlarca su bırakıp bir yangını söndüremeyebiliyor. Biz yangın başladığı anda atik bir şekilde oraya gitme yeteneğine sahibiz. Çünkü bu kuşlarımızın hepsi yüz kilometre bölü hıza sahip, üstündeki yüklerle beraber bir an evvel orada atışını yapıp geri gelip tekrar yüklemelerle çok seri bir şekilde kısa mesafede belli bir operasyon yarıçapı içerisinde o bölgede etkin olup daha sonra başka bir bölgeye o etkinliği taşıyabiliriz ve e, itfaiye e, ekiplerine e, vakit kazandırabiliriz diye düşünüyoruz. Bu şekilde ilk müdahale planladık. Yani yangının başını, e, yılanın başını küçükken ezeceksin derler ya Türkçemizde. E, aynen bu şekilde planlıyoruz ve bunun çok etkili olacağını, yangınların büyük oranda daha belli bir büyüklüğe varmadan e, engellenebileceğini hesaplıyoruz. Biz e, deneme uçuşlarımızı yaptık esasında. Bunu maalesef e, son zamanlarda başımıza gelen bu yangın faaliyetlerinden önce e, planlamıştık. Dediğim gibi bir evvelki de, yani normal orijinal tarihinde gerçekleşseydi de burada görecektik. Ee, burada kurumlarla e, alacağımız randevuları ve onlarla ortak yapacağımız deneme test atışlarını beklemek zorundayız. Çünkü ancak onların Yıllarca e, sahadaki tecrübelerini e, katarak bu ürünleri son haline getirebiliriz diye düşünüyoruz. Bu sebeple de Tarım Orman Bakanlığı'ndan tutun da e, büyük yangınlara yine de müdahale eden belediye itfaiyelerine, e, AFAD'dan tutun da e, bazı askeri birimlere kadar hepsinin e, bilgisine, tecrübesine bizim de ihtiyacımız var. Çünkü esas uzmanlık alanımız bu değil. Ama yine de şunu belirtmek istiyorum. Biz bu çalışmaları R and D ofisimizde yapmadık. Sahaya gittik. Geçen sene Çanakkale yangınında görev aldık gözetleme olarak. Hatay yangınında bulunduk. Ben kişisel olarak açıkçası Balıkesir sahilinden Antalya'ya kadar hemen hemen bütün birlikleri ve birimleri ziyaret edip onların farklı ihtiyaçlarını dinledim. Nelere ihtiyaçları olduğunu öğrendim. Bazı yerlerde mesela kıyı yangınlarını söndürmek için yangın tekneleri planladık. Arkasından cilitle aracı önce bir havaya kaldırıp daha sonra e, kablolu sistem olacak. Bunlara patent almayı planlıyoruz.